Saatleri neden kutuplara asıyorsun? Mücahit Şahin. Tenha bir akşamdı ve gözlerini eğerek birkaç şiir okudun, biri Necatigil'in. Yanıl yanıl yanardın ellerime değerek, erdin ferahlığına vakit geldi demenin. Şimdi sonsuz çalıyor, zaman suzinak makam. Sert harlanırken kalbim usulca gidiyorsun. Ki bu Nemrut acuna İbrahimlik yapamam. Saatleri neden kutuplara asıyorsun? Ellerimi durakta unuttuğun koyu gün, yüz yırtıcı bir uzun güze aktı bu ırmak. Ne nehir ne de ağaç artık ne bir yol mümkün. İçimde heyelanlar ve bir anda infilak.